Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte renkli yemekler challenge yapacağız. Enes sarı renkli yemekleri, ben de turuncu renkli yemekleri yiyeceğim. İlk önce ben markete gideceğim. Sonra abur cubur alacağız. Ondan sonra da e, abur...
Renklerimize göre abur cuburları eve getirip sıra sıra yiyeceğiz. Berkant'la kapışacağız. O zaman hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, markete geçtik. Artık turuncu ne bulursak almaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar.
Go!
Hemen havuç, havuç alabiliriz. Evet, bir tane aldık. Hemen sepete koyuyoruz. Şimdi turuncu meyve varsa eğer
Turuncu bir şey yok mu bu tarafa? Bence bakalım. Ha, şeftali. Portakal da varmış. Portakal al bir tane.
orada portakal alalım bir tane.
<laughs>
Daha meyve almamıza gerek yok galiba. Bunlar da portakalmış zaten. Daha portakal almaya gerek yok. Hemen geçelim. İçeri geçelim. Evet. Buralardan içecek bulabiliriz bence. Küçük bir kutuda, evet, küçük bir içecek alabiliriz. Şunlar zaten turuncu oluyor. Ya da şunlardan alırsak daha güzel zaten. Paketi de turuncu olduğu için. İçi de turuncu zaten bunların. Bundan da bir tane alalım. Şu taraftan geçelim şöyle. Ee, daha içecek almayalım. Ee, şuradan
Portakallı.
şunu aç
Başla. <laughs>
açacağım.
Soğuktan zor.
Evet. Bir tane de böyle alırsak.
Üstte de varmış şişeli. İstersen onu al. Ya da nasıl istersen. Tamam, haydi.
Böyle daha güzel bence.
Devam.
Hemen devam edelim şuradan.
Başka?
Burada da bir şeyler bulabiliriz.
Tarafa da içecek varmış.
Bence daha içeceğe gerek yok.
Yiyecek bir şey al.
Şuralardan geçersek bir şey bulabiliriz diye. Buralarda bir şey bulamayacağız galiba. Evet, hiçbir şey yok burada. Şuraya da bakalım. Buralarda şey bulamayacağız.
O zaman abur cubur tarafa gidiyoruz.
Evet. Büyük ihtimal burada bir şey bulabilirim. Şunun turuncularını alırsam, bunların içindeki turuncuları alırsam onları da yiyebilirim turuncu olarak. O zaman devam edelim. Evet, abur cubur bölümüne geldik. Burada eminim ki en az üç şey buluruz.
Aynen, o ne acaba? <laughs> Çikolata.
Ha yok ya, bu çikolata şey sayılmıyor.
Hı, sayılmaz.
Bunun paketi turuncu. O yüzden bunu saymayız. O yüzden biraz daha Gezip daha iyi bir şeyler bulabiliriz. Maalesef bunlar da sarı. Ama şunlar turuncu. Hatta şundan alayım. Paketi de turuncu. Daha iyi olur. Daha uyumlu olur hem. Yani arkadaşlar şunlar, bunları alamıyorum arkadaşlar. Bunların içi çikolata olduğu için, yani kahverengi olduğu için bunları alamıyorum. Mesela arkadaşlar e, şunlar da sayılır. Bunlar sayılmıyor yani. Bunlar çikolata olduğu için turuncu olarak sayılmıyor. Neyse biz devam edelim şuradan.
Devam edelim. Maske yaz kaldır.
Burada şey yok.
Yok. Bu ne acaba?
O nedir?
Sayılmaz.
Bu sayılmaz. Hiç turuncuyla alakası yok. Ee, buradan geçemeyeceğiz galiba.
İçemeyeceğiz mi? O, o zaman orada bak belki bir şey var mı? Yok mu? Karşıda.
Şuradan ben bakayım.
Aha kek bak. Bak bak kek. Heh, o turuncu eminim. Havuçlu kek.
Havuçlu, evet.
<laughs> Havuçlu kek bulduk.
Havuç da yiyeceğiz. Havuçlu kek de yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Havuçlu kekle havuçla beraber yiyeceğiz.
Tavşan olduk.
<laughs> O sepetine bakalım.
Evet.
İyi güzel şeyler bulduk. Az da olsa.
Evet, bayağı güzel bence. Ee, arkadaşlar ben bunu da buldum. Bu da portakallı turuncu sayılır diye düşünüyorum. Bunu da alalım. Devam edelim. Ee, şuradan etrafa bakabiliriz herhalde. Şuradan geçersek belki bir şey buluruz. Bunlar sayılır mı? Bunlar turuncu olur mu ya? Alalım, ne olur ne olur.
Yani içi herhalde beyaz onların.
Ya içi beyaz.
Çünkü yoğurt. Bence sayılmayacak.
Bence sayılmaz ya.
Beyaz o içi.
Bunu bırakalım.
Yoğurt oluyor.
Ee,
O şey de meyveli yoğurtlar da yani turuncu şey olabilir ama e, yok.
bence turuncu değil o.
İçi zaten beyaz.
Sadece turuncu olan şeyleri yiyeceğiz. Paketi falan turuncu olursa olmaz. Burada bir şey bulamayacağım bence ben. Yok. Bunu da yemek arası yiyeceğiz arkadaşlar.
Oo iyi turuncuymuş.
Bu da turuncu yani. Bu turuncu bence.
<laughs> Kızarınca daha da turuncu olur.
Evet, turuncu zaten.
Süper.
Sayılır bence.
<laughs> Öğle yemeğimiz de çıktı.
Evet, harika.
Harika.
Sadece abur cubur değil. Buradan bir şey bulamayacağız galiba.
Acaba tatlı biber mi yiyeceksin?
Vay be.
<laughs> Şaka şaka.
Hemen yutayım ben.
<laughs> Dondurma var mı?
Bunlar zaten dondurmalar şurada.
Turuncu dondurma.
Dondurma. Dondurma yok galiba. Şu karamelli olan turuncu sayılmaz ya. Değil mi?
Yok, dondurma olmuyor. O zaman gidiyoruz.
Şu olur mu? Nugger. Nugger sayılır galiba.
İşte o içinde aynı turuncu gibi.
Bence alalım.
Nedir? Şundan da alalım. Başka bir şey yok burada. O zaman devam. Arkadaşlar şimdi ödemeye gidiyorum.
Bunlar da
Hayırlı günler tamam.
İndir anneciğim maskeni, biraz iç sıkmadan. Aferin. Tamam gel.
Arkadaşlar şimdi aldım. Alışverişimizi tamamladık. Şimdi Enes'in sırası.
Arkadaşlar Berkant bulacağını buldu. Sıra bende, bakalım sarı ne abur cubur ne yemek bulacağız. Hadi başlayalım. İlerliyorum. Bakalım burada bir şeyler var. Burada duralım. Ee, sarı bir elma alalım. Poşete gerek yok herhalde.
Yok öyle koy.
Tamam, başka.
Bak sarı küçük şef kayısılar var.
Neyse.
Ama yemiyorlar herhalde.
Yok yok. <laughs> Devam. Limon var.
Yemedi şeyler. Al bir tane limon.
Limonu da al.
<laughs>
Muz var.
Bu tarafa bir şey var mı?
Muz alayım, muz.
Aa, mısır varmış.
Muz, muz yok ya.
Aynen, muz yok mu?
Arkadaşlar muz buldum. Hemen alalım bir tane. Gördüğünüz gibi. Tam şimdi içeri girelim arkadaşlar. Orada da daha yeni şeyler bulacağız. Hemen ilerleyelim. Şöyle. Neler var acaba? İlerleyelim. Evet, içecekler. Şöyle sarı bir tane. Aha. Küçük sarı ve ananaslı meyve suyu buldum. Bunu alalım. İçecek lazım. Şu arka rafa doğru gidelim. Arka sıralara. Buradan ne alabiliriz?
Limonata var.
Limonata.
Enes pek sevmez arkadaşlar ama Berkant içer.
<laughs>
Bence bir limonata al.
Olur. Tamam, böyle bir
Küçükleri yok mu? Tek kişilik olsa belki daha iyi olabilirdi.
bu yok, bu portakal. Tamam, ben böyle bir limonata alayım. Gördüğünüz gibi.
Buradan soğuk bir şey alabiliriz. Fanta sarı değil. Bunlar da sarı değildir ki şimdi. İlerleyelim.
En çok turuncu sayılır Fanta.
Evet.
Bunlar da, aha burada da ha, limonata, o da limonata aldık zaten.
Bunu aldık. Biz bir abur cubur rafına gidelim gelelim arkadaşlar. Evet. Burada bir şey bulabilirim belki. Şöyle bakalım. Bu ne be? Bu çikolata galiba. Aha. Bunun içinde galiba sarı bir bonibon gibi drajebon varmış. Alalım bir. Vardır içinde sarı. Şöyle bakıyorum.
Hoş bulduk.
Ballı süt var. Bu böyle bir şey alabilirim. Muzlu süt gibi bir şey. Neyse alalım. Tamam, devam edelim. Evet. Abur cubur bölümüne geldik. Evet. Böyle bir çikolata buldum. Golden yazıyor. Alalım. Sarı zaten. Sarı.
Sarı golden olabilir, altın rengi.
Evet. Böyle bir cips alacağım. Sarı zaten. Patates cipsi. Evet. Burada da var. Bundan da alalım. Ne olur ne olmaz. Buradan bulmuyor galiba. Öbür tarafa geçelim. Evet. Şu arka tarafa geçeceğiz. Burada bir şey bulabilirim umarım.
Aha, sarı oyuncak. <laughs>
Şimdi burada ne alabilirim? Evet, muzlu bir kek buldum. Muzlu yani, muz sarıdır. İçinde de böyle sarı bir bunu alalım.
Her şeyi muzlu yaptık.
Evet, peynirli çubuk kraker. <laughs> Bunu alalım, bu sarı zaten. Aha, ne gördüm. Muzlu bir hoş beş gofret. Bunu da alacağım. Muzlu olan her şeyi alıyorum.
Ama Berkant çikolata tarzı ya da gofret sayamadı tek poşeti diye.
Evet, ee, bu var zaten ama
Onu aldım küçüğüne.
Burada başka bir şey yok. Zaten cips falan aldık. Öbür tarafa geçelim. İlerliyorum.
Burada soysak hepsi paketler sarı ama olmuyor.
Aynen.
Çikolata içinde.
Tamam, ilerliyorum. Evet, burada e, muzlu bir süt burger diye bir şey buldum böyle.
Hepsi muzlu.
Sütlü bir <laughs>
<laughs> Hepsi muzlu aldık.
hamburger tarzı. Tamam.
Sarı zaten hepsi muzlu oluyor.
Ee,
Onlar zaten peynir.
aynen.
Sarı da olsa peynir zaten.
Bir dondurma alalım. Sarı, sarı dondurma varsa.
Sarı dondurma. Hmm.
Burada galiba.
Ee,
Şunu bir açayım. Bu galiba sarı olmalı.
bir de sarı bir poşet var burada. Ama içinde nasıl acaba o?
Bakın sarı.
Ha, sarı olur mu o?
Bunu alıyorum.
Bilmiyorum, deneyeceğiz. Hiç aç almadık, denemedik onu.
Bunu buraya koyalım. Bir tane de dondurma aldım.
Abla tavuk çeşitlerimiz indirimli.
Her şey... Evet, her şeyi aldık arkadaşlar. O zaman kasaya doğru gidelim. Evet, parayı ödedim. Şimdi poşet alacağım. Arkadaşlar alışverişim bitti. Eve, şimdi eve gideceğim ve bakacağız kim daha çok almış. Evde hepsini yiyeceğiz. O zaman hadi eve gidelim. Arkadaşlar şimdi aldığımız her şeyi masaya çıkaracağız ve beraber yiyeceğiz. O zaman hadi bakalım. <laughs>
Evet. Enes bayağı mutlu görüyoruz. Ben şöyle içecekler, abur cuburlar.
Muzlu muzlu. Muzlu muzlu şeyler aldık.
Muz da aldık.
Çünkü muz sarı, her şey
Muz
Bu, bu bayağı
muzluydu.
aroma da aldık.
güzel olacak. Şöyle sağlıklı beslenmeye önem verilmeli.
<laughs> Aynen.
Bak bak. Golden çikolata Berkant.
Oha, o ne be?
<laughs> Muzlu işte.
Hmm.
Sarı, golden.
<laughs> Evet.
Altın çikolata.
Benim ve Berkant'ın aldıkları burada arkadaşlar.
Sen bayağı almışsın ya.
<laughs> Evet. Bu galiba benim. Bunda sarı şeylerini yiyeceğiz.
Ben de turuncularını.
O zaman hadi yemeğe başlayalım.
Evet.
Evet, içeceklerden başlıyoruz. O zaman ben hemen bundan birazcık dökelim.
Ben de şöyle açtım.
Evet arkadaşlar, bu tam sarı değil. Muzlu süt yani sayılır herhalde. Sayılır bence çünkü içeyim hemen.
Evet arkadaşlar, ben de doldurdum bardağı. Şimdi içelim.
Ben içtim ama bir daha içeceğim. Şöyle azıcık daha koyalım.
Oh, mis gibi.
Hepsini bitirmek istemiyorum çünkü bir sürü şey yiyeceğim.
O da sarı gibiymiş ya.
Mis mis. Tamam, şimdi ne açalım?
Oh. Ben abi e, o zaman ikimiz de aynı şeyleri açalım.
Cipsimi açayım ben, cips.
Ben de cipsi açıyorum o zaman.
<laughs>
Ay bunu kopartmışım.
Gördüğünüz gibi patates cipsi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar turuncu.
Evet. Bunun tadına baktım arkadaşlar. Muzlu gofret. Şimdi bir tane de yiyeyim. Yani içindeki muzlu olduğu için sayılıyor yani.
Sayılır. Ben de havuçlu kek aldım.
<laughs> Hmm.
Hepsini bitirmeyeceğim arkadaşlar. Sonra da yerim. Hmm, ben şimdi biraz daha içeceğimden için.
Çok güzel, çok. İkinci cipsimizi de açalım. <laughs> Bu da Lay's. Bu da patates cipsi.
Güzel. Ben de kekimi açıyorum arkadaşlar.
Çok iyi, çok iyi.
Evet, kekimiz de burada. Evet.
Hmm.
Çok güzel arkadaşlar.
Şimdi bunu açacağım. Şimdi arkadaşlar aldığım limonatayı hemen tadalım. Güzel mi değil mi? Tabii ki de güzel ama.
Ya madem içecekleri açıyoruz, ben de şunu açayım. Bu gazlı mı bilmiyorum ya. Umarım gazlı değildir. Ve açamadım ben bunu. Arkadaşlar şimdi içeceğimizi de deniyoruz.
İçmeye devam edelim.
Çok gazlı arkadaşlar. Ben bunu asla içemem. Ben gazlı şeyler içmiyorum arkadaşlar.
Ben de şimdi bunu açacağım.
Ben bunu içmem.
Şimdi daha bitireyim. Çok güzel. Çikolatamızı açalım.
Siz bayağı şey bulmuşsunuz ya sarı.
Sarı daha iyi.
Kendimkinle karşılaşınca.
Arkadaşlar bunu açtım, yiyorum.
Ben de arkadaşlar o zaman şunların turuncusundan alayım.
Hmm.
Evet, bayağı da turuncu çıktı, güzel.
Güzel.
Şunlar da turuncu mu ya? Bunlar sarı gibi. Bunları almayayım ben.
Biraz daha. <laughs>
Geri kalanları koyabiliriz içine. Evet arkadaşlar, bunları da biz yavaş yavaş yeriz. Bir dahaki videoda başka bir renkle görüşmek üzere. Hoşça kalın.